Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Çay bardağı ölçüsüyle baton kek tarifi hazırlıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Karıştırma kabının içerisine 2 tane oda ısısında bulunan yumurtayı alalım. Hemen üzerine 1 çay bardağı şeker ekliyorum. Kullandığım çay bardağı bu şekilde klasik çay bardağı ölçüsüyle. Şeker ve yumurta köpük köpük oluncaya kadar en az 5 dakika boyunca mikserin en yüksek devrinde çırpalım. Bu şekilde krema kıvamına gelmiş olması gerekiyor. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve 1 çay bardağı da süt kullanacağım. Sıvı malzemeleri de mikserin en düşük devrinde hemen şöyle hızlı bir şekilde çırpalım. Hem çok lezzetli hem de çok pratik bir tarif. Ayrıntıları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayınız. 1,5 su bardağı un kullanacağız. Hemen şöyle yarım bardağı da daha ekliyorum. Etrafa sıçramaması için ununuzu elerken bu şekilde bardaktan yardım ederek unu elemeyi yapabilirsiniz. Hem çok pratik oluyor hem de etrafa dağılmamış oluyor. Bir paket hamur kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilin ekledikten sonra kuru malzemelerimizi de eklemiş olduk. Pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar kek hamurumuzu çırpalım. Hemen şöyle bir spatula yardımıyla kasenin etrafında toparlıyorum. İki eşit parçaya ayırıyorum. Ayırmış olduğum hamurun üzerine bir dolu yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı da süt ilavesini yapıyorum. Kakaoyu eklediğimiz zaman koyulaşacaktır. O yüzden mutlaka süt ilavesini de yapmamız gerekiyor. Ben bu şekilde cam baton kek kalıbı kullanacağım. Altına da yağlı kağıdını koydum. Şimdi birer kaşık sade hamurdan, birer kaşık kakaolu hamurdan olacak şekilde tepsinin içerisine kek hamurumu döküyorum. Videoyu bu aşamaya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına herhangi bir çiçek ya da emoji bırakır mısınız? Ben de sizlerin varlığından haberdar olmuş olurum. Tüm hamur bitinceye kadar aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. Bu keki hazırlamak sadece 5 dakikanızı alacak. Tamamen hamur bittikten sonra şöyle una bulamış olduğum damla çikolatalarım var. Damla çikolatalarını üzerine atıyorum. İsterseniz fındık fıstık da ekleyebilirsiniz.
170 derece alt üst ayarlı fırında kekimi pişireceğim. 35-40 dakika arası pişecektir. Hemen şöyle dilimleyerek iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Pamuk gibi dokusuyla bu keki hazırlamak inanın çok pratik. Eğer videolarımı beğeniyor ve izliyorsanız görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla tariflerimi, videolarımı paylaşabilirsiniz. İşte şipşak hazırlanan baton kekim hazırlanmış oldu. Mozaik görüntüsü ve pamuk gibi dokusuyla mutlaka denemenizi istediğim tariflerimden birisi. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Yeni pratik tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.